Kanalıma hoş geldiniz. Sonbaharın gelmesiyle orkideler için tam çiçek açma dönemi. Bu mevsimi kesinlikle kaçırmayın. Sizlere bugün sıfırdan hiç çiçeği olmayan bir orkideye sıfırdan yapılması gereken tüm bakımları en ince ayrıntısına kadar anlatacağım. Ve bunları yaptıktan sonra orkideniz kesinlikle çiçek açacaktır. Videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin çünkü her bir detayı sizler için çok önemli. Hemen birinci püf noktayı gösteriyorum. Birinci püf nokta, orkideler çiçeklerini döktükten sonra bir daha çiçek açabilmesi için yapmanız gereken en önemli nokta. Çiçeği dökülen, hiç çiçeği kalmayan ya da bu şekilde çok az çiçeği kalan orkideleri buduyoruz. Budama yaparken boş boğumlar, yani çiçeği dökülen boğumları kesiyoruz bakın. Dolu boğumları bıraktık. Sonbaharda orkidenizi ne kadar erken budarsanız o kadar erken yeni çiçek dalı çıkarır. O yüzden bu zamanı kaçırmayın. İkinci önemli püf nokta, bir orkidenin çiçek çıkarabilmesi için mutlaka sağlıklı olması gerekiyor. Yani hasta olmaması gerekiyor. Orkidenizde böcek kontrolü yapmalısınız. Bunun için bir patatese ihtiyacımız var. Patatesi ince bir dilim halinde keseceğim. Ve bu patates ile orkidenizde eğer göremediğiniz toprak içerisinde salyangozlar, böcekler varsa bunu görmüş olacağız. Bir dilim patatesi bu şekilde orkide toprağın üzerine koyuyoruz ve bunu bir gece bekletiyoruz. Bir gece sonunda orkide içerisindeki böcekler bu patatese yapışacaktır. Bunu atıp 3 gün boyunca bu işlemi uyguluyoruz. Ve bu işlemi isterseniz bir elma dilimiyle de yapabilirsiniz. Yine aynı sonucu verecektir. Diğer önemli püf nokta orkide yapraklarının sağlıklı olması, yani hasta olmaması gerekiyor. Bakın orkidelerinizi mutlaka 15 günde bir yaprak kontrolü yapın. Eğer orkide yaprakları hasta ise, bir böcek varsa, bu bir unlu bit ya da trips böceği, bakın bu şekilde damlacıklar ya da delikler varsa bu bir böcek olduğunu gösteriyor. Böyle bir orkide kesinlikle çiçek dalı çıkarmaz. Yani orkidenize istediğiniz kadar sıvı bitki besinleri verin. Eğer orkideniz hasta ise çiçek dalı çıkarmaz. Sağlıklı olması gerekiyor. Diğer önemli püf nokta, orkidenin köklerini kontrol etmelisiniz. Eğer kökleri çürüdüyse, yaprakları sararmaya başladıysa yine bu orkidenin hasta olduğunu gösterir. Böyle bir orkide gelişim göstermez.
Diğer bir önemli püf nokta hava değişimi. Eğer orkideleriniz sonbahar ya da ilkbahar aylarında kesinlikle çiçek dalı çıkarmıyorsa ve sıvı bitki besinleri bir işe yaramıyorsa mutlaka hava değişimi yapmanız gerekiyor. Hava değişimi ilkbahar ve sonbahar mevsimlerinde yapılır. Çünkü bu mevsimde hava sıcaklıkları düşer. Yazın sürekli aynı sıcaklıkta kalan orkideler hava değişimini hissetmeyince maalesef yeni çiçek dalı çıkarmazlar. Bu yüzden hava değişimi yaparken gece sıcaklığının 18 ve 10 derece arasında olması gerekiyor. Gece sıcaklığının 18 ve 10 derece olduğu gecelerde orkidelerinizi evinizin balkonuna ya da dışarıda bir masanın üzerinde 4 gece 5 gün bekletmeniz gerekiyor. Ve gündüzleri kesinlikle güneş ve rüzgar almaması gerekiyor. 4 gece evin balkonunda beklettiğim orkidemi artık içeri alıyorum. Şimdi dikkat etmeniz gereken orkide yapraklarının temizliği. Bunun için bir bardağa su koyup 200 milim içerisine 7-8 damla limon koyuyorum ve bir peçete ile yaprakları siliyorum. Özellikle orkide yapraklarında bizlerin göremediği böceklenme olayları olabilir. Eğer yapraklar sağlıklı bile görünse mutlaka yaprak altlarını kontrol edin ve yaprak altlarını bu hava değişimi sonrasında silin. Çünkü dışarıda bekleyeceği için böcek gibi durumlarla karşılaşabiliriz. Evet, orkidenin bütün yapraklarını bu şekilde dezenfekte ediyorum. Bu işlemi de yine 20 günde bir orkidelerinize yapabilirsiniz. Daha parlak ve canlı olur. Diğer önemli püf nokta bu aşamadan sonra sulama. Doğru sulama çok önemlidir. Eğer orkidenizi sulamak istiyorsanız köklerine bakın. Kök rengi bu şekilde gri ya da beyaz ise suya ihtiyacı var demektir. Ama bu şekilde yeşil ise kesinlikle orkidenize tekrar su vermeyin. Doğru sulama köklere bakılarak yapılır. Ve su verirken kesinlikle çok fazla vermeyin. Her bir orkide için yarım su bardağı yani 100 milimlik bir su yeterlidir. Eğer bu şekilde yaparsanız orkideleriniz sadece ihtiyacı olan suyu almış olurlar ve altında biriken suyu akşama kadar yavaş yavaş orkideleriniz çekecektir. Doğru sulanan orkide her zaman sağlıklı kök ve yaprak çıkarır. Evet, son olarak bütün bu anlattığım püf noktalara dikkat ettiyseniz en son olarak orkidenizin en önemli ihtiyacı olan sıvı bitki besini. Evde orkide bakıyorsanız ve köklerinin sağlıklı olması, canlı yapraklar ve yeni çiçek dalı çıkarabilmesi için sağlıklı bir orkideye mutlaka 20 günde bir sıvı bitki besini verilmeli.
Sıvı bitki besini olarak muzu seçebilirsiniz. Muz kabuğunda çok yüksek oranda potasyum var. Evdeki hem orkidelerinize hem de bütün çiçeklerinize çok fayda sağlar. Muz kabuğu suyu gibi ya da yumurta kabuğu suyu gibi vitaminler verdiğiniz takdirde orkideniz yeterli vitaminleri alacağı için çiçek dalı çıkarması daha da kolaylaşır. Bu yüzden orkidelerinizi sıvı bitki besini hazırlarken bu şekilde sadece bir gece bekletecek şekilde suyun içerisine koyun ve bir gece yani 12 saat sonra bu beklemiş olan muz kabuğu suyu ya da diğer vitaminleri orkidelerinize suyunu süzerek verebilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz muz kabuğu suyunu ayda bir kere orkidelerinize verebilirsiniz ve her bir saksı için 5 yemek kaşığı vermeniz yeterli. Bu tarz sıvı bitki besinlerini çok fazla vermeyin ve çok sık aralıklarla vermeyin. Mutlaka aralığına dikkat edin. Ve gördüğünüz üzere bakın verdiğimiz sıvı bitki besini tabakta bu şekilde birikir. Yani bu gerekli olan bir miktar. Hemen sizlere videonun başında budama yaptığım ve aradan aylar geçtikten sonraki gelen son aşamasını göstermek istiyorum. Gördüğünüz üzere bu orkidem şu anda bol bol yeni çiçek dalları çıkardı. Budama yaptığımız için hem budama yaptığımız yerlerden yeni çiçek dalı çıkardı, hem de ana dal çiçek dalı çıkardım. Eğer orkidelerinize bu anlattığım bütün püf noktalara dikkat ederseniz mutlaka orkideleriniz kış ayına bol çiçekle girerler. Umarım bu anlattığım bütün püf noktalar sizler için faydalı olur. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında da sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.